Tüm fondötenlerini üst üste sür. Gerçekten en zor challenge'lardan biri olacak. O zaman Maybelline Superstay ile başlayalım. Hepsinden ince birer kat geçeceğim. Bobbi Brown'un Skin Tint'i. Acırım acırım, bu süngere acırım. İçi full fondöten dolacak. Şimdi Esclam var. Şu ses. Flormar. Yalnız dördüncü kat ve benim cilt yavaştan kusmaya <laughs> başladı. Clinique. Ama bir şey değil mi? Hafiften bir parlaklık oldu. Bunu beğenmedim diyemem. <laughs> NYX Born to Glow. Video nasıl bitecek bilmiyorum ama oradan da bir fena gözükmüyor. Yoruldum. <laughs> Photo Focus. Yani şu an resmen 10 günlük fondöten var suratımda. NYX'in Bare With Me'sinden de geçeceğim. Yeterince fondöten yokmuş gibi bir de ağır bir fondöten. Golden Rose'dan da bir fondötenimiz var. Gerçekten cildim ağlıyor şu an. Bence artık sonlara gelebiliriz. Alix Avie'nin bu yani dövme kapatan bir fondöteni var. Başkası olsa bunun üstüne sürmez. Ben sürerim. İnanmıyorum. Ve şu an hani suratı bu kadar kaşınıyor ki. Süngerin son durum bayağı üzücü. Yani tabii ki ya bu ne? Yani şu an kafam hani vücudumdan o kadar farklı bir renkte ki. Demin şuram kaşındı. Bu ne? <laughs> Yani sizin için neler yapıyorum görüyor musunuz? <laughs> Daha fazla böyle videolar için mutlaka yorumlara yazıp beni takip etmeyi unutmayın.